Sabır bismillah. Vallahi billahi ya, kafayı yersin arkadaş, kafayı yersin. Niye böyle yapıyorsun sen gülüm benim ya. Selamun aleyküm arkadaşlar. Bu videoyu yeniden çekiyorum. Eula rehberi hasar denemesi tadında güzel bir video olacak. O güzel bir video olacağını umuyorum. Temenni ediyorum. İnşallah öyle olur. Peki niye böyle diyorum? Çok saçma bir sorun oldu OBS'ten kaynaklı. İğrenç bir sorun yaşadım. Böyle görüntü bir ileri bir geri, bir ileri bir geri, bir ileri bir geri oldu böyle. Tık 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 tık. Onu göstermeyeceğim size. Gözünüz bozulmasın şimdi. Göz zevkinizi bozmayayım. İğrenç bir şeydi. Eula rehberi gibi bir video bozulacak şu anda. Ben kısadan anlatmaya başlayayım sizlere. Girişi yapayım. Önce karakterimizle başlayalım. Karakterimiz Eula. Kendisi fiziksel hasar karakteri. Fiziksel hasar karakteri. Buz elementi ama fiziksel hasar karakteri. Ağırlıklı yani fiziksel hasar. Daha ne diyebilirim ki? Şimdi yadigarlarına bakalım. Şimdi yadigarları kesinlikle ve kesinlikle 4 parça sönük alev kullanmanızı şiddet ile tavsiye ediyorum. Kullanmazsanız gelir döverim. <laughs> Yok yok. Şiddetle tavsiye ediyorum sönük alevi. 4 parça sönük alevi. 2 parça kanlı şövalyelik, 2 parça sönük alevden çok çok daha iyi. Neden? Çünkü sönük alevin 4 parça set bonusu %50 fiziksel hasar üstüne %18 saldırı değeri de katıyor. Bu yüzden 4 parça sönük alev çok daha iyi. Şu an benim Eula'm C4. Bunu C6 yapmak için uğraştım, yapamadım. Olmadı. Bazı nedenlerden dolayı. Şimdi açıklamayacağım burada onu. Gerek yok. Yeteneklerim 9, 10, 13. Daha 10, 10, 13 yapmadım. Oraya başka başka karakterler girdi. Ama yapacağım. Ama E ve ultinin son seviye olması çok önemli. Onu söyleyeyim. Silahlarına gelelim. Tabii ki de en iyisi kendi silahı. Çünkü saldırı hızı veriyor, saldırı artışı veriyor. Yok, saldırı artışı vermiyormuş. Ben niye saldırı hızı artışı veriyor diye hatırlıyorum bu kılıcı.
Ha evet, arttırıyormuş, tamam. Arttırıyormuş, tamam, doğru hatırlıyormuşum ben. Şuralarda arıyordum. Tamam doğru, saldırı hızı ve saldırı artışı veriyor. Bunun dışında kullanabileceğiniz alternatif silahlar ben bendekilerden söyleyeceğim. Karlı gümüş yıldız 4 yıldız tercih edilebilir. Dalgaların gölgesi tercih edilebilir. Elinizde varsa kızılçölüniradesi gayet tercih edilebilir. Göklerin gururu tercih edilebilir. Enerji yüklemesi olur ekstradan. Hasarları da arttırıyor. Çok sıkıntı yok. 3 yıldız bir kılıç bile tercih edebilirsiniz. O da bu. Gökbinicisi büyük kılıcı. Üşenmedim. Kastım. Hasarını denedim. Videonun sonunda kapanmadan önce göreceksiniz bu kılıçların hasar denemelerinin hepsini. Orada da net bir şekilde görürsünüz. Gökbinicisi büyük kılıcı ciddi anlamda bu kılıçlara yakın hasar vuruyor. Kendi kılıcına yakın hasar vuramıyor ama bu kılıçlara yakın hasar vuruyor. Yine kullanabilirsiniz. Ben toplam 5 kılıçla hasar denemesi yaptım elimde olan bu kılıçlarla. Silahları da bu kadar. Yeteneklerini söyledik. Özellikler. Ben kendi özelliklerime şöyle bir göz attırayım size. Kritik oranım ciddi anlamda düşük. Kritik hasarım eh meh gibi bir şey. Saldırım 2315. Yani bu da ortalamanın altında. Buna rağmen gerçekten güzel hasar çıkarıyor. Peki niye bu kadar ortalamanın altında bir Eula'm var C4 olmasına rağmen? Gerçi benim Eula'm C4'lerin arasında ortalamanın altında. Yadigarlarına baktığımız zaman burada saldırı yok. Kritik oranı ciddi anlamda düşük. Genellikle cana patladı. Element ustalığına bir kere patladı. Böyle bir, yani çok da Eula'nın işine yarayacak değerler artmadı. Yine burada keza saldırımız yok aşağıda. Kritik hasarı güzel. Kritik oranı orta meh diyebileceğimiz bir kıvam. Bu zaten berbat. Sadece seti tamamladığı için takıyorum şu anda. Ve bunun yerine daha güzel bir şey yakalamaya çalışıyorum. Set parçası olmak zorunda bir de bu. Öyle bir sıkıntısı var. Geldiği an tabii ki de onu da takıp değiştireceğim. Diğerleri oynamaya çalışacağız. Tek güzel yanı kritik oranı ona yakın veriyor. O biraz kurtarıyor. Kılıcını böyle kullanıyorum. Ayrıntılarımı gösterdim. Şimdi gelelim takıma. Takımımız böyle. Şu an benim oynadığım takım böyle. Tabii ki de C6 Rosaria'nız varsa Bennet yerine onu koyabilirsiniz. C6 Mika'nız varsa onu koyabilirsiniz. Bennett'iniz yoksa Bennet yerine Mika koyabilirsiniz. Yine Lisa koyabilirsiniz. Alternatifleri söylüyorum. Bunları koyabilirsiniz. Bunlar gayet sizin işinizi görecek karakterler.
Diona koyabilirsiniz. Bunlar alternatifler. Bu benim kullandığım takım. Konfor takımı dediğim takım ise, yani oynanışı rahat olan takım ise minimum C2 Rosaria'lı bu takım.
Sooner we're done, the better.
Yine aynı takım. Bennet yerine minimum C2 Rosaria koymanız gerekiyor. Peki niye minimum C2? Çünkü Rosaria'nın ultisinin süresi kısa, 8 saniye. C2'de bu süre 12 saniyeye uzuyor. Bu yüzden C2 Rosaria ile bu takımı oynarsanız Eula'nızın eksik kalan kritik oranını Rosaria bir şekilde tamamlamaya çalışıyor zaten. Tamamlıyor. Daha fazla kritik oranla oynuyorsunuz Eula'yı, Rosaria'nın ultisindeyken. Peki. Abi bende Zhongli yok, bende Raiden yok. Nasıl bir takım kurabilirim? Onu da hemen şöyle göstereyim. Yine burada Lisa oyun veriyor. Yani kasın Lisa'yı. Raiden'ınız yoksa Lisa kullanabilirsiniz. Gayet hoş, güzel bir karakter. Niye? 4 yıldız yapıldığında Lisa, kademe 4 yapıldığında %15 savunma azaltma veriyor ultisinin vurduğu rakiplere. 10 saniye boyunca. Onun dışında Mika saldırı hızı artışı, C6'sı fiziksel kritik hasar artışını yani fiziksel kritik hasarı %60 arttırıyor. Bennet yine tabii ki de saldırı artışı, şifa, iyileştirme. Burada Bennet yerine Diona koyabilirsiniz şifa olarak. Ben daha agresif oynamak istiyorum dersen Rosaria koyabilirsin 4 yıldız. C2 veya C6 koyarsan ekstradan fiziksel dirençte kırdığı için senin çok işine gelir. Takımlar böyle. Takımları da böyle yani. Artefektleri gösterdik. Önemli bir husus daha var. Rosaria veya Bennet veya Diona hiç fark etmeksizin kullandığınız bir tane karakterde mutlaka asil minnettarlık seti olsun. Oradan gelen saldırı artışı Eula'nın gerçek anlamda işine yarıyor. Çünkü Eula direkt olarak saldırıdan güç, saldırı ve fiziksel hasardan güç kazanan bir karakter. Saldırı ve fiziksel hasarla güçlenen bir karakter. Bu yüzden Rosaria veya Bennett'te veya her ikisinde de fark etmez, asil minnettarlık olması çok iyi olur. Rosaria'nın kritik oranını %100'e %100 tutun abi. %100'e yakın tutun. Ben de 2 yadigar eksik %88. Ama tabii ki de buraya asil minnettarlık olacağı için komple bu öylesine oldu. Dediğim gibi %100 olmasına özen gösterin. Çünkü pasifi şöyle gösterelim hemen. Nerede yetenek pasifi? Bak %15 maksimum %15 kritik oran sağlıyor takıma. Müthiş bir şey.
Dediğim gibi böyle. Birkaç trik daha verebilirim. Zhongli, şimdi Taş Ordu'nun azmi dediğimiz set bonusu Eula'nın çok işine yarıyor.
Az.
Yancılarından birinde olduğunda Eula'nın çok işine yarar. Bunu Zhongli'ye veya Raiden'a takabilirsiniz. Şimdi şey demeyin. Abi Raiden'a Taş Ordu'nun azmi mi takılır? Takılır kardeşim. Niye takılır? Zhongli'nin yoktur. Tamam mı? Başka bir kalkan karakterin vardır. Mesela Diona kullanırsın. Ama Diona'nın E'si Taş Ordu'nun azmini çalıştırmaya yetmez. Tam anlamıyla çalıştırmaz. Değil mi? Değil mi? Ama Raiden'ın E'si sürekli aktif olduğu için Taş Ordu'nun azmini sürekli tetikleyebilir. Raiden'da Taş Ordu'nun azmi kullanabilirsiniz böyle durumlarda. Buna da bir açıklık getireyim. Dediğim gibi konfor takımı böyle. Ben de Rosaria C1 olduğu için ben buraya Bennet kullanıyorum şimdilik.
I won't hold you back.
Şimdi Eula'nın kombosunu göstereyim. Anlatayım hatta. Önce bir enerji dolduralım. Ben geliyorum. Boss'un orada görüşürüz. Şimdi komboyu anlatıyorum. E vuruyorsunuz. Ulti vuruyorsunuz. 4 düz vuruş veya 5 düz vuruş. Ondan sonra E'ye basılı tutup düz vurmaya devam ediyorsunuz. Bu kadar. Burnum kaşınıyor. Devam edelim.
Solidify.
Everybody stand! Crush! Flood of frost!
Bu kadar. Benim Eula'm kritik patlamadı ama umarım sizinki patlar. Kritik patlamamasının sebebi de %42 kritik oranının olması. <coughs> Kombosu bu. Dediğim gibi E, ulti, düz vuruş. 4 tane düz vuruş veya 5 tane düz vuruş. E'ye basılı tutuyorsunuz. Sonra düz ulti patlayana kadar düz vuruş yapmaya devam ediyorsunuz. Bu kadar. O zaman ben sizi hasar denemeleriyle baş başa bırakayım. Görüşürüz. Videoya like atıp kanala abone olmayı lütfen unutmayınız efendim.
Knights and aristocrats share the same cultural heritage.
Görüşürüz.
But the knights had enough sense to do away with
Dream machine, racing queen, I'll take you wherever you wanna go. Let's blow this town, break the speed of sound. Tonight we own the road. Dream machine, racing queen, you make my heart beat, you make my heart beat. Dream machine, I Racing queen, you make my heart beat, you make my heart beat. Revving on the highway, blue lights flashing behind me. Dream machine, racing queen, you make my heart beat, you make my heart beat. Born to ride, Mustang 65, got that V8 engine with a fuel injection. Drop the clutch, pedal to the floor, turn that kitty purr into a lion's roar. Dream machine, racing queen, I'll take you wherever you wanna go. Let's blow this town, break the speed of sound. Tonight we own the road. Dream machine, racing queen, you make my heart beat, you make my heart beat. Dream machine, racing queen, you make my heart beat, you make my heart beat.